Bu sohbet çok hassastır. İlahi sohbetlerin özelliği, yani ervahlı sohbetlerin özelliğini Allah öyle yaratmış ki bu eski çağlarda televizyonlarda antenler vardı.
Evet.
Karga konar bir dert.
Kar.
Rüzgar, rüzgarda karda bir dert. Yayını nasıl engeller değil mi? İlahi sohbette Allah muhabbetli, Allah'ın muhabbeti dönen meclislerde, şimdi biz üç kişiyiz değil mi? Oturuyoruz. Şimdi burada örneğin ben, şimdi mikrofon bende. Ama ettiren belli.
Hmm.
Ervah var, ervah var, ervah var. O da o işin içinde. O anda diyelim ki ben ederken şurada bir yerde bir şey olsa diyelim, aklı ve kalbi oraya çevirsem bende fazla sarsıntı olmaz. Siz, siz yeter ki odaklanırsanız. Ama içinizden birisi sağa solu kesmeye başlarsa böyle eli başı, kıçı, götü, başı otururken oynamaya başlıyor. Hemen yayını kesiyor Allah Celle Celaluhu.
Allah Allah.
Hassastır. Allah sevmiyor.
Kıymetli oluşundan mı?
Allah sevmiyor. Kendi anılırken, kendini andırdığı bir mecliste bir kimsenin başka bir şeyle meşgul olması, kalbini yani oraya döndüğü anda nefis oraya girmiş oluyor. Nefisle emmarede şeytanın dostluk var ya, hoş geldin şeytan abisi.
Evet. İyi.
O, o insanın e, hop şeytan içine meclise girdi. Yayını hemen kesiyor. Şeytanı istifade ettirmez. Sohbet meclislerinde o yüzden çok dikkat etmek lazım gerekiyor. Çünkü orada e, sohbet meclislerine gene bu kadar rahmani şey dönmez. O yüzden çok hassasiyet yoktur ama sohbet meclislerinde bilen üç kişi dört kişinin kalbi oynasa o meclis ortamında gerginlikler yaşanıyor. Sohbet eden de e, kitaptan okuyor ya, o da bu sefer kurtlanmaya başlıyor. Yani rahatsızlanmaya başlıyor. Hele böyle bir mecliste çok çok hassas. Kitap yok burada. Direkt ervah üzerinden ulaştırıldığı için kitap bir şey yok ki.
Hmm.
Ee, biz örneğin bir şeymiş gibi, böyle televizyon kutusu gibi düşün, radyo gibi düşün beni. Bu moddayız.
Ha.
Ama siz alıcı, izleyici olduğunuz zaman siz oynarsanız bir, bir tanesi kıpraşsa kalbi ya da aklı şimdi e, köpek avlıyor değil mi? Ona gitti. Ne, ona şimdi avlarım. Böyle bir de böyle otururken kıpraştın, yayını keserler. Çok hassastır. İlahi sohbetler, muhabbet meclisleri çok hassastır yani. Bilin bunları. O zaman o insan geldiği zaman Allah Azze Celle Celaluhu rahmet anına girdiği için ondan istifade etmek istiyorsa kalbini sağdan soldan çekecek. O rahmet geldiği zaman zaten Allah zaten yardım edecek. Emmare de olsan, esfelin de olsan, esfelin de ama bozmaması için esfeline dahil bastırır nefsini. E zaten o yayına soktuğu zaman seni, nefsini dünyadan alıkoyuyor. Yani nefsin öyle aciz bırakılıyor ki sıkıntısı da gelmişsindir buraya, sıkıntıyı da alıyor. Aklına getirmiyor ki yayından istifade etsin kul.
Evet, evet. Bak.
Onu alıyor götürüyor. Dertlerini, dertlerini alıp getiriyor. Allah Celle Celaluhu'nun özelliğidir bu.
Hakikaten ya.
Rahmetine sokacak kulu o dertlerle sokarsa ne olur?
Alamaz.
Alamaz. Ne yapıyor bak, gördün mü? Nefsi bastırıyor. Bütün o sıkıntılar nefsanidir. Allah için sıkıntıları değil ki emmare.
Evet.
Sıkıntıların hepsini, yani bizim, bizim gibi insanların sıkıntıları dünyevi dünyevi. Allah için değil. Anladın mı? Bunların hepsini bir temizliyor Allah. O rahmetin içine öyle sokuyor. Ruh o anda ne yapıyordu? Coşuyordu. Ruh zaten bir sıkıntısı var mıydı? Yoktu. Sıkıntılı kim? Nefis. Nefis de niye? Nefis, yani insan kendini kamil zannediyor da hakikati öğrendi ki nefis kamil değilmiş. Hammış. Ham nefiste işte ruhu eline aldığı zaman ruha agalık yaptığı için aslanım diyor. Eğer ki ruh güçlü olursa aslanım dedirtmez nefsi. Ruh güçlendiği zaman o esaretten artık dikilmeye başlıyor ya, canlanıyor. Diyor ki nefsi artık diyor yeter. Anladın mı? Nefis diyor ki ben kamilim. Ne kamilisin diyor. Ne kamilisin diyor. Bak senin hakikatin şunlar diyor. Ruh diyor artık. Ama ruhu ezilen insan, ruhu esir olan insan bunu yaşayamaz. İşte Allah Celle Celaluhu bu rahmeti muhabbet ortamında böyle şeyleri yaratıyor. Nefsi düşürüyor, ruhu canlandırıyor, esaretten çıkartıyor. İnsan gerçek manada rahmetin içine giriyor. Bütün dertler, dünyevi şeylerin hepsi gidiyor.
Abi çok ilginç hakikaten öyle oluyor ama.
Ne o?
Bir dertleri unutmak ya.
Ama öteki türlü zaten rahmete girmek zorundaysan onu yapması lazım gerekiyor Allah'ın. Dertli girdiğini düşünebiliyor musun?
Evet.
Sorgular. Nefis içinde insan kamil zannediyor, Müslüman zannediyor da nefis öyle değil ki. Kamil değil ya. Dertli gelirse ne yapar biliyor musun? Derdini bildirir Allah'a. Şu derdimi gider. Bu derdimi gider. Ya şunu bana ver. Bunu bana ver. Bu sefer olur mu öyle? Olmaz. Her şey de Allah'tan geliyor. Mümin dediğin ne lazım? Allah'tan gelene sabretmesi, kabul etmesi önemli olan bunlar zaten. Ama nefsi, çünkü nefsin hakikati çıktığı zaman küfre git düşersin. İsyan eder. Yani Allah Celle Celaluhu'den ferahlık istemez. Allah Celle Celaluhu'den hep bolluk ister. Öyledir yani. Bir de şuna bakalım.